Özel Güvenlik Bilgi kanalından herkese merhaba. Önceki videoları bilenler çayı kahveyi aldı geldi. Bu sefer bir değişiklik yaptım. Normalde ben de hep kahve içerdim ama bu sefer bir çay içeyim dedim. Ve o zaman ben malum soruyu soruyorum. Çaydan bir yudum aldım. Senden özel güvenlik olur mu? Şimdi soruyu sorduk. Öncelikle şöyle bir ayırt edelim. Ayırt edelimden kastım silahlı nasıl olacak, silahsız nasıl olacak? Biz zaten bunları böyle çok detaylı bir şekilde anlattık zamanında. Videonun açıklama kısmında zaten linkleri bırakıyorum. Orada A'dan Z'ye güvenlik olmak diye bir linkim var. O videoyu izlerseniz zaten aklınızda hiçbir soru işareti kalmaz. Çoğu arkadaşımız da izlemiştir o videoyu. Çok kısa anlatacağım. Şimdi yaşı doldurduk. 18 yaşını doldurdun, 19'dan gün aldın, gayet sağlamsın, sağlıklısın, sicilin temiz, sabıka kaydı yok, tertemiz. En az da ortaokul mezunusun, silahsızı alıyordun. Silahlı için ne dedik? 21 yaşını dolduracaksın dedik, 22'den gün alacaksın dedik, en az lise mezunu olacaksın dedik. Sağlık raporunu aldık, kursa gittik, sınavı geçtik. Tamam. Senden özel güvenlik oldu. Benim senden özel güvenlik olur mudan kastım. Ya kimliği alıyoruz, cebimize koyuyoruz. Hemen bak. Şimdi ben çıkartayım da kimliği. Maskeli Beşler'de Şafak Sezer'in hareketi gibi kimliği gösterince şey istiyorum. Böyle geziyordu ya. Ver bir ekrana o görüntüyü. <laughs> Ver ekrana o görüntüyü.
Hepimiz kardeşiz.
Heh, aynen bu kimliği elime tuttuğum zaman öyle hissediyorum.
Bu kavga ne diye?
Yani hepimiz kardeşiz. Hepimiz aynı gemideyiz. Aynı yola gidiyoruz. Benim amacım ne? En iyi şekilde, en başarılı şekilde size yol göstermek. Şimdi başlayalım, bir şeyler anlatalım. Şimdi senden özel güvenlik olur mu? İş mülakatında sizin gittiğinizde neler soruyorlar? Neler yapmanız lazım? Yani senden özel güvenlik olur diyebilmemiz için bizim bir insanın, daha doğrusu bu kimliği almış kişinin neler yapması lazım? Şimdi kimliği atmışım gene kenara da. <laughs> Şöyle alayım. Şu kimliği aldığınızda herhangi bir sizden boy, kilo şartı aranmıyor. Yok işte gözün kahverengiymiş, ela olsun, elaymış, yeşil olsun, yeşilmiş, mavi olsun. Böyle şeyler hiç yok. Bunlarda bir problem yok. Ya da sana demiyor ki ya 2 metre boyun olsun, 1.90 boyun olsun.
Bunlar yok. Kilo şartımız yok. Yani 50 kilo adam da olabiliyor, 150 kilo adam da olabiliyor. Zaten bunu görüyorsunuz. Bizim buraya kadar zaten hiçbir sıkıntımız, problemimiz yok. Ne diyor kitapta? TC vatandaşı olduğu zaman, yaş koşullarında sağladığı zaman sınava girdi, geçti. Tamam, bu adam özel güvenlik oluyor. Ya bizim bundan sonrası önemli. Bu adam nerede çalışacak, iş bulabilecek mi? Biz bunu sorguluyoruz. Ve çoğu insan da bunu soruyor. Ben genelde videoları zaten fark ettiyseniz hani bazı videolarda kanunu anlatırken böyle sert sert baka baka anlatıyorum. Ama böyle sohbet havasında çektiğim videolarda karşımda siz varmışsınız gibi konuşmayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü ya ben şunu yaptığım zaman açtım. Hani özel güvenlik olmak için şartlar şunlar, şunu olacaksın, bunu olacaksın, yaşın tutacak, sağlık raporu alacaksın, işte şurayı açayım, şunu yapmışsın, bunu yapacaksın. Böyle anlatırsam hemen farklı bir adamdan, farklı bir anlatan arkadaştan aramaya gidersin. Benim amacım ne? Hem bu videoda kal, hem beğen, izle, paylaş. Herkese faydamız olsun. Bizim amacımız bu. O yüzden ben böyle biraz daha sohbet havasında anlatıyorum. Bilmiyorum hoşunuza gidiyor mu, seviyor musunuz? Yorumlarda da belirtirsiniz. Şimdi gelelim senden güvenlik olur mu sorusuna, iş mülakatı kısmına. Birçok internet sitesi var, iş arama sitesi var. Bulunduğunuz ildeki, işte mesela ben Eskişehir'de yaşıyorum. Eskişehir'de Eskişehirnet diye bir sitemiz var. Burada eleman ilanlarını yerel olarak paylaşıyorlar. Güvenlik ilanı bazen denk geliyor. İşte birçok firma var. Onların adını geçirdiğimde reklam veriyormuş gibi olur mu bilmiyorum ama anlatalım, bir şey olmaz. <laughs> Hani Kariyer.net var, Eleman.net var. Ondan sonra Secret CV var. İşte işin olsun var. Bir sürü böyle uygulama var. Bunları niye söylüyorum? Çünkü siz buraya özel güvenlik yazdığınız zaman özel güvenlik arayan şirketler çıkıyor. Açtık. Örnek veriyorum, bir tanesini açtık. Diyor ki adam, yani diyor ki işte 35 yaşını 40 yaşını aşmamış olsun diyor. Erkek aday için diyor askerliğiyle ilişkisi bulunmasın diyor. Ondan sonra mesela kimliğin tipi silahlı ya da silahsız diyor. Nasıl olacaksa onu zaten size söylüyor. Orada bir problem yok. Daha sonrasında şimdi siz buraya başvurdunuz. Sizin CV'niz var. CV'niz dolu. İşte hani CV'nin doludan kastım da şu. Şimdi ben şu özel güvenlik kimliğini aldım. Tamam ya artık benim oldu. Ben her yerde iş bulurum dersen Bir tıkanıklık olur. Yani tamam iş bulamazsın demiyorum. Özel güvenliğin iş alanı gayet geniş bir alan. Gayet rahat da iş bulursunuz. Hiç problem olmaz. Ama benim özellikle üstüne basmak istediğim şeylerden bir tanesi şu. Ya oldum deyip de ben kendimi geliştirmeyeyim. Aman bir tane kitap okusam ne olacak? Aman bir tane yazı okusam ne olacak? Aman bir tane bilgilendirme videosu okusam, izlesem, dinlesem ne olacak? Derseniz zaten olduğunuz yerde sayıyorsunuz ve zaten dünya o kadar hızlı gelişiyor ki artık şu an bu bildiğiniz bile yetmiyor. Artık herkes bir şeyler biliyor. Artık internet var. İnsanlar bilmediklerini araştırıyor, öğreniyor. Sizin onlardan farklı bir şey yapmanız lazım. Sizi öne çıkartacak bir şeyler yapmanız lazım. Bütün özel güvenlikleri sıfır böyle koyalım yan yana. Adam almış etkili iletişim, işte kriz yönetimi, şikayet yönetimi. Bak yan yana durduğunda böyle bir öne çıkış oluyor. Öne çıkış oluyor. Yani bu anlatmak istediğim konu bu. Tamamen kendinizi geliştirmeye adarsanız bu iş mülakatlarında öne çıkar CV'niz. CV'miz öne çıktı diyelim. Gayet güzel. Üstümüze düşeni yaptık. İyi bir yer bekliyorsunuz. İyi bir yer arıyorsunuz. Bir kere gireyim, tam gireyim, 10 yıl çalışayım, 20 yıl çalışayım, emekli olana kadar çalışayım. Şimdi kamu alımlarından da bahsedeceğim ama şu an özel sektörden bahsediyorum. Dediğim gibi başvuruyu yaptınız. Sizi aradılar. Dediler şu gün şu saatte mülakata bekliyoruz. Tamam, çok güzel. Bak birinci aşamayı geçtiniz. Yani en azından CV'niz dikkatini çekmiş ve bunlarla görüşmeye gideceksin. Başvurduğun şirkette görüşmeye gideceksin. Şimdi en baştan başlayalım. A'dan Z'ye anlatalım. Birincisi erkek adaylar için sakalınız temiz olsun. Kadın adaylar için de saçlarınız toplu, böyle dağınık dalga dalga saçlarla gideyim, çok aşırı abartı makyaj yapayım vesaire bu tarz şeylere girmeyin. Kıyafetiniz sade, mümkünse mesela şu an benim şöyle üzerimde gördüğünüz kıyafetin bir mülakat için uygun. Niye uygun? Hani siyah giyersiniz, altınızı normal kot giyebilirsiniz ya da siyah bir kot giyebilirsiniz. Ben genelde oldum olsa hep siyah kot tercih ederim. Hani böyle mavi kot giydiğim, böyle jean tarzı giydiğim nadirdir. Hep her zaman yani hep böyle bir görüntü mülakata hazırmış gibi. Hep böyle olurum. Sizde de aynı şeyi tavsiye ederim. Kadın adaylar için kadınlar da gene böyle siyah bir takım giyebilir. Bu sizin işi ciddiye aldığınızı gösterir. Hani ya işte şey mi olacağız, CEO mu olacağız, takım elbiseye ne gerek var bilmem.
İşini severek yap, işine saygı duy ki sen de saygı göresin. Sen işine ne kadar saygı gösterirsen, işini ne kadar sahiplenirsen o işte seni o kadar sahiplenir. Aç kalmazsın, açıkta kalmazsın, mülakatlarda hemen elenmezsin. Bu da bir dipnot geçeyim. Evet, kıyafetimizi ayarladık. Şimdi gittik. Size mülakatta neler sorabilirler? Şimdi onlardan böyle kısa kısa bahsedelim. Şimdi öncelikle bir diksiyonunuza, konuşmanıza, kendinizi hitap şeklinize, ifade etme şeklinize illaki bakacaklar. Duruşunuza, yani şöyle biraz ezik bir duruş gibi, yani böyle kendinden eminsiz, utana sıkına şöyle falan filan değil. Gayet dik, ceketinizi ayarlayın, göğsünüzü kabartın, böyle tamam deyin. Yani ben bu işi almaya geldim. Durun, artık aramayın. Bu işi ben almaya geldim şeklinde bir girişiniz olsun. Daha sonrasında kendinizi ifade ettiniz. İşte ben Emre Demirkaya, şu yılında doğdum, şurada yaşadım, şurada büyüdüm, şu okula gittim, bu okuldan mezun oldum. İşte güvenlik eğitimini aldım, şu şu tarihte kimliğimi çıkarttım, şu şu tarihe kadar benim kimliğimin geçerliliği var. Siz bu bilgileri anlattığınızda insanlar diyecek ki, yani karşıdaki kişi, ha kafasında bir kurgulamış, kafasında bir mülakata çalışmış, biraz işe özen göstermiş. Bunları anlatacak. Size diyecek güvenlik nedir? Özel güvenliğin görevi nedir? Özel güvenlik yetkilerini hangi kanundan alır? 5188 dediniz. Peki hangi madde? 7. madde dediniz. Soruları geçtiniz. Daha sonrasında sana diyecek ki bizim kurumumuzda ne iş yapacağını biliyor musun? Şimdi kurumu biraz araştırın. Tarihini araştırın. Başvurudan sonrasında hemen bir girin. Bu kurum neymiş, ne işler yapmış, ne faaliyetlerde bulunmuş. Bunları bir güzelce araştırın ki gelebilecek sorulara böyle biraz böyle şey yapmayın. Dalgın kalmayın. Çünkü dalgın kalırsanız, yani böyle cevap veremeyecek duruma bir tutukluk yaşarsanız, o hani tamam komple işe alamazsınız gibisinden demiyorum ama <coughs> çok özür dilerim. Eksi hane olarak yazar. Belki o işi alırsınız. Hani ben böyle söyledim diye tamam o iş iptal olmadı gibi bir durum söz konusu olmaz. Ama dediklerimi biraz dikkate alıp kurumu da araştırın. Biraz ezber de yapın. Çalışın da ondan sonrasında zaten başarıya ulaşırsınız. İnşallah da o işi alıp gelirsiniz. Size sordukları sorular, kurumla ilgili sordukları sorular ya da bu işi niye istiyorsun? Kurumumuzu ne kadar tanıyorsun? Niye kurumumuzda çalışmak istiyorsun? Bu sorulara hazırlıklı olun, işi bilin. Mülakat kısmında bunlar geçiyor. Şimdi senden özel güvenlik olur mu dediğim kısım da Bütün hepsini saydıktan sonra işi aldın. Çok güzel. Sana kıyafetini verdiler. Kıyafetini giydin. Ondan sonrasında tamam, göreve hazırsın. Şimdi görev yerinde ne yapacaksın? Bunlar da önemli. Yani senden güvenlik olur mu dediğimde sınavı geçtim, kimliği aldım, işi aldım. Bunlarla da bitmiyor. Şimdi örnek veriyorum. Burası benim görev saham. Ben güvenlik görevlisiyim. Burada ben yeri gelecek bu şekilde örnek veriyorum, kapıdayım. Kapıda güvenlik olduğunu düşün, AVM'de güvenlik olduğunu düşün, mağazada güvenlik olduğunu düşün. Ben kapıda yeri gelecek bu şekilde sabit. Her gelene hoş geldiniz diyeceğim. Belki 3 saat, belki 4 saat, işte molaların zamanına göre, personel sayısına göre. Yani en az 2 saat dikileceğim. En az 2 saat dikileceğim böyle bu şekilde. Bu beni etkiler mi? Bunu da sorun kendinize. Ya da mesela işte kulübede oturuyoruz, bütün gün oturuyorsun, işin oturarak. Ha, o bütün gün oturarak falan filan muhabbeti var da gerçekten arkadaşlar o güvenlikler sandığınız gibi gerçekten bütün gün oturmuyor yani. Arkadaşlar, dinleyen arkadaşlar falan olursa onlar da bana hak verecektir. Özel güvenliklerin devriye saatleri vardır. Belli bir saatlerde devreye gezerler. Onların devriye kalemleri olur. O kalemleri okuturlar. Yani mesela duvarda olur. Burası 3 numaralı bölgedir. Ben devreye gezerken alırım kalemimi. Buraya okuturum. Okuttuktan sonrasında benim devreye gezdiğim sistemden de gözükür. Benim amirim, müdürüm kontrol ederken benim devreye gezdiğimi, hangi saatler arasında gezdiğimi görür. Şimdi belki çok büyük bir alanda çalışacaksın. Belki fabrikada çalışacaksın. Böyle gezme olayların da olacak, devriyelerin olacak. Gece belki tek başına bina içerisinde devriye atacaksın. Ben bunu yapamam, edemem, ben korkarım. Şöyle olur, böyle olur. Bunları diyor musun? Onları da değerlendireceksin. Yani senden güvenlik olur mu diye sorduğumun içinde bunlar da var. Daha sonrasında vardiyalı çalışabilir misin? Her zaman 8-5 çalışmayacaksın. Bazen gece 12'de gideceksin. Sabah 8'de geleceksin. Gece 3'te çıkacaksın. 4'te gireceksin gibi gibi gibi. Ya da mesela senin çalıştığın proje uzakta olacak. Sabah mesela normalde iş başlangıcın saat 8 ama senin 7'de servise binmen lazım. 7'de servise binmek için yarım saat önce evden çıkman lazım. Uyanman lazım. Kahvaltı yapacağım, çay içeceğim, kahve içeceğim, bir sigara yakayım içeyim diyorsan belki 5.30'da 6'da kalkman lazım. Bunları da bir değerlendirmen lazım. O yüzden soruyu tekrarlıyorum. Senden özel güvenlik olur mu? Bunların hepsini değerlendir. Eğer olur diyorsan ben elimden gelen yardımı yapmaya hazırım. Ben zaten ücretsiz danışmanlık yapıyorum sizlere. Sonuna kadar da nerede ne yapman lazım bütün süreçlerde her zaman yanınızda olurum. Unutmayın, ben diğer kurslar gibi, şirketler gibi Sizden bir ücret bekleyerek, bir ticari kaygı, ticari faaliyet göstererek bu işi yapmıyorum. Tamamen sizlere ücretsiz danışmanlık yapıyorum ve bu da hep bu şekilde devam edecek. Yine sorularınız olursa aşağıda yorum kısmına yazabilirsiniz. Tekrar hatırlatayım, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ne kadar beğenirseniz, ne kadar izlerseniz bir sonraki video o kadar hızlı gelir. Sorularınızı sormayı unutmayın. Yorumlarda sorduğunuz soruları dikkate alıp onları da cevaplıyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.